Ama bu Rize'de ucuz siyaset heveslisi bazı arkadaşlarımız kalplerine galiba kem söz düşürdüler galiba. otuz otuz beş senedir memleket mesuliyetinde Rize Cumhurbaşkanlığı Başbakanlık makamı olarak devletin yönetimine nezaret etmektedir. Ben de kendi memleketimdeyim. Nöbet değişimi zamanıdır diye dedim ki memleketin hizmet nöbetini Rize'den Trabzon'a çekiyorum dedim. Oo, bir bozuldular aman aman aman. Dilinize kalbinize böyle ucuz şeyler düşürmeyin kardeşim. Biz bu partiyi spor olsun diye kurmadık. Kimsenin yedek hesabına kurmadık. İstetmesi değiliz. Biz milletin A planıyız. O yüzden A parti, o yüzden anahtar partiyiz. Biz memleketin sorunlarını rakip olarak görüyoruz. Memleket yönetimindeki bütün mevkilerde de başa güreşiyoruz. Biz nasıl ki memleketi ayağa kaldıracağız diyen Rize'nin memleket hizmet iddiasının arkasında Trabzon olarak otuz otuz beş sene dağ gibi durmuşsak, şimdi Rize'de Trabzon'dan çıkan memleketi ayağa kaldıracağım iradesinin arkasında Rize'de dağ gibi dursun kardeşim. Bizim irademizin arkasında bu sefer onlar dursun. Denediler, toparlayamadılar, kalana bakacağız. Söz verdiler, yapamadılar, omuzlarımıza düşene bakacağız. Söz verip hedef koyup tutturamadıklarına buradan omuz, buradan baş, buradan yürek koyuyoruz. Buradan inisiyatif, irade koyuyoruz. Nöbette varız, memleket mücadelesindeyiz diyoruz. Oradan ucuz siyasete laf söz.
Bilgiye açılan kapının anahtarı, haber anahtar. Takipte kalınız.